YO Media Türkiye.
İstanbul Esenyurt'ta bir camide çocuğa yönelik istismarda bulunulduğu iddia edilen şahıs, vatandaşlar tarafından linç edilmek istendi. Ülkeyi ayağa kaldıran olayın ardından olay yerine polis ekipleri gelirken, Vali Ali Yerlikaya ise olay yerinde bulunarak konuya ilişkin açıklama yaptı. İlçeye bağlı Süleymaniye Mahallesi Ispartakule Caddesi'nde bulunan camide bir şahsın, küçük bir çocuğa istismarda bulunması iddiası üzerine vatandaşlar cami önünde toplanarak büyük bir kalabalık oluşturdu. Olay yerine gelen polis ekiplerinin gözaltına aldığı zanlı, cami önünde toplanan kalabalık tarafından linç edilmek istendi. İstanbul Valisi Ali Yerlikaya ve İl Emniyet Müdürü Zafer Aktaş da bölgeye gelerek vatandaşlarla münakaşa etti. İstanbul Valiliğinden yapılan açıklamada, bugün Esenyurt ilçemiz Süleymaniye Mahallesi'nde çocuğa yönelik tacizde bulunduğu iddia edilen şüpheli şahıs, kısa sürede güvenlik güçlerimizce yakalanmıştır. İnsanlık suçu olarak gördüğümüz bu eylemleri nefretle ve esefle kınıyoruz, lanetliyoruz. İfadelerine yer verildi.